Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde de altılı ittifak var. Altılı ittifak için kimse konuşmasın. Şöyle söylüyorlar, halk affetmez diyor. Mesela İyi Parti diyor ki bu tür polemikler faydalı değil. Polemiğe girilmesin diyorlar. Hangi polemik? En son Bülent Kuşoğlu'nun konuştukları, daha önce Cumhuriyet Halk Partili Gürsel Tekin'in HDP'li bakan olabilir sözleri. Demokrat Parti altılı masadan kalkanı halk affetmez diyor. Saadet Partisi yeni bir süreç başlayacak diyor. Gelecek Partisi masa her şekilde yoluna devam eder diyor. Deva Partisi aday dayatmak yanlış diyor ki bunların dördü zaten Demokrat Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi aday dayatması yapıyor, İYİ Parti dahil. Yola devam edilecek deniyor. Altılı masa dağılmasın şeklinde bir açıklama var. Muhalefet Cumhur İttifakı'nı sevindirmemekte kararlı. Cumhuriyet Halk Partili Kuşoğlu'nun Kılıçdaroğlu dışında aday çıkarmak masanın dağılması anlamına gelir sözleri kulisleri hareketlendirdi. Doğru söylemiş. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmemesi altılı masayı dağıtır. Hadi bakalım. Cumhuriyet Halk Partili Bülent Kuşoğlu konuştu, yasak getirdiniz. Bize de yasak getirin bakalım. Yasaklar ülkesi mi olduk ya? Siyasette bırakın da herkes özgürce konuşsun. Öyle değil mi? Bunu Cumhuriyet Halk Partisi lideri de bıraksın. İstedikleri istediği gibi konuşsun parti içerisinde demokratik ve özgür bir şekilde. Ama disiplin açısından orada bir ittifak varsa konuşulmaması disiplin gereğidir deniyor. O da doğrudur. Ama özgürlükleri de kısıtlamamak lazım. Farklı bir şey söylememiş ki Bülent Kuşoğlu. Ne demiş? Kemal Kılıçdaroğlu dışında aday çıkarmak masada masanın dağılması anlamına gelir demiş. Ben de söylüyorum, doğru söylemiş. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'na altılı masada Cumhurbaşkanlığı adaylığı yakışır. Doğru mu?